Kargonominin sağladığı avantajlar bizim için artık vazgeçilmez oldu diyebilirim. Uygun fiyatlar, entegrasyon ile sağladığı otomasyon ve ticaretin en önemli süreçlerinden biri olan kargo konusunda bizim işimizi oldukça kolaylaştırıyor. Merhaba, Ahmet Emre Kösahmetoğlu, metalgiyim nokta com'un sahibiyim. E-ticaret maceramız on dokuz yıl önce başladı. O zamanlar tişört üretimi yapıyorduk ve toptan satış mağazamız vardı. E-ticaret olayı yeni yeni başlıyordu ve giyim sektöründe sadece bir tane site vardı. Böyle boş bir pazarda yer almak istedim. Bu konuda çevreme danıştığımda giyim sektöründe beden sorunları olabileceği, ürüne dokunmadan giyim ürünü alınmayacağı gibi yorumlarla karşılaştım. Ancak ve ancak ucuz olursa insanların internetten giyim ürünü alabileceği gibi bir fikir vardı. Böylece iki bin altı yılında ucuz giyim nokta com alan adını alarak ilk sitemi kendi imkanlarımla ücretsiz bir yazılımla kurdum. metalgiyim nokta com daha sonra kuruldu. İlk başladığımda kargo süreci zordu ve her sene daha da zorlaştı. Gönderi kodlarını öğrenmek için şubeye gittiğimi hatırlıyorum. Sonra müşterilere tek tek e-posta ile bu gönderi kodlarını yollardım. Kargo ücretlerinin maliyeti etkisi, müşteriye teslim edilememesi, değişim talebindeki kargo masrafları, kargo firması kaynaklı sorunlarda ya da gecikmelerde müşterinin bize kızması. Kargo süreci e-ticaretin en önemli ayaklarından biri ve çok iyi yönetilmesi gerekiyor. Bu süreçte e, Kargonomi ile çalışmaya başladım. Tanıtım için beni aradılar. Bir deneyim yani bulunsun dedim. Bize bu kadar fayda sağlayacağını o zaman anlayamamıştım. Site altyapımız IdeaSoft olduğundan kolayca entegrasyon sağlandı. Siparişler Kargonomi ekranına geliyor. Farklı kargo firmaları ve fiyatları seçenek olarak size sunuluyor. Yapmanız gereken sizin için uygun olanı seçmek ve onaylamak. Böylece bir barkod ve gönderi kodu oluşuyor. Barkodu çıktı alıp pakete eklemek yeterli. Barkod kargo şubesinde okutulduğunda IdeaSoft panelimizdeki sipariş durumu otomatik olarak kargoya verildi oluyor ve gönderi kodu sisteme işleniyor. Müşteriye teslim edildiğinde de entegrasyon sayesinde teslim edildi olarak değişiyor. Biz bunlara bir de başka kurgular ekledik. Sipariş durumu değişince müşteriye e-posta ve S M S de gitmiş oluyor. Böylece müşteri anında bilgi sahibi oluyor. Biz de gönderi kodlarını iletmek için uğraşmamış oluyoruz. Kargo firmaları bakımından seçeneklerimiz çoğaldı ve bunların bir kısmını müşteriye sunduk. Hangisini isterse onu seçebiliyor. Fiyat konusunda çoğu zaman bizim anlaşma fiyatlarımızdan daha düşük fiyatlar söz konusu. Ücretsiz kargo kurgularında bize tasarruf sağlarken düşük fiyatlı ürünlerde müşteriye yansıtılan kargo ücreti de uygun sunulabiliyor. Eskiden Tek tek sipariş durumu değiştirip kargo bilgilerini sisteme yüklememiz gerekirken şimdi bu işler otomatik hale gelmiş durumda. Bu hem zamandan tasarruf sağlıyor hem de karışıklık olmadan müşteri bilgilendirilmiş oluyor. Adresin yanlış yazılması, gönderi kodunun yanlış gönderilmesi gibi hataları sıfıra indirmiş oluyoruz. Kargonomi ile çalışırken ne kadar tasarruf sağladığımızı açıkçası ben pek hesaplamadım ama Kargonomi sağ olsun bunu da düşünmüş olacak ki arada bizi e-posta ile bilgilendiriyor. Bu hafta şu kadar gönderiniz oldu, bu kadar tasarruf ettiniz diye biz de bilgilenmiş oluyoruz. En büyük avantajı müşteriye değişik seçenekler sunabilmek. Her müşterinin kargo firmalarıyla deneyimi farklı olabiliyor. Farklı şehirlerde, farklı ilçelerde almış olduğu hizmet kalitesi değişebiliyor. Belli bir kargo firması ile bağ kurmuştur. Bir başka firma ile kötü bir tecrübe yaşamıştır. Yani biz bütün kargo firmalarıyla anlaşma yapamayız ama Kargonomi sunduğumuz seçenekleri artırmış oluyor. Ayrıca iade taleplerinde de bu seçenekler memnuniyet sağlıyor. Banka havalesi kullanmadım. Kredi kartıyla güvenle ödeme yapabiliyorum. Ayrı ayrı farklı kargo firmalarından faturaları toplamaktansa sadece Kargonomi ile çalışıp tek bir fatura olarak bize ulaşması hem bizim için hem de muhasebemiz için çok daha kolay bir hale geldi. Biz Kargonomi'yi toptan alışverişlerimizde de kullanıyoruz. Yani toptancılarımızdan bir çuval gelmiş, gelmesi gerekiyor veya bizim site dışında bir yere kargo göndermemiz gerekiyor. Orada tabii sisteme bir desi girmemiz gerekiyor. Biz bunu tahmini olarak yazıyoruz. Kargo firmasında barkod okutulduğunda ölçümler yapılıyor veya tartım yapılıyor. Oradaki gerçek desi bizim sisteme otomatik olarak yansıyor ve eğer fazla bir desi yazdıysak bize para iadesi yapılıyor. Eksik yazdıysak da hesabımızdan çekiliyor. Böylece bununla da uğraşmamış oluyoruz. Müşteri bakımından kargo firması seçeneklerinin fazlalaşması, düşük fiyatlı ürünleri satın almada daha düşük kargo maliyeti, iade işlemlerinde bizden alacakları barkodla kolayca geri gönderebilmeleri gibi konularda memnuniyet sağlandı. Kargonomi'nin sağladığı avantajlar bizim için artık vazgeçilmez oldu diyebilirim. Özellikle sağladığı zaman tasarrufunun bize çok katkısı oluyor. Özet olarak sunduğu kargo firmalarının seçenekleri, uygun fiyatlar, entegrasyon ile sağladığı otomasyon ve ticaretin en önemli süreçlerinden biri olan kargo konusunda bizim işimizi oldukça kolaylaştırıyor. E-ticaret hayatımızda Kargonomi bizim için gerçekten çok önemli bir çözüm ortağı haline geldi. Umarım bundan sonra da yıllarca birlikte çalışma imkanı buluruz.